Merhaba, bugün çalışma çizelgelerini inceleyeceğiz. Çalışma çizelgelerine giriş yaptığımızda bizi bu şekilde bir ekran karşılıyor. Bu ekranda başlıkta görüldüğü gibi çalışma çizelgelerim, yani benim hangi görevde ne kadar süre harcadım, hangi gün, bunların e, kaydettiğim bir ekran. Daha sonra satır ekle diyerek buradan proje ve görev seçiyorum. Burada bu şirkete ait olan görevler listeleniyor ve bu şirkette örneğin ev inşaatı projesini seçtiğim zaman ev inşaatı projesine ait olan görevler listeleniyor. Parantez içinde de bu görevde ne kadar süre belirlenmişti ve bundan kalan saat ya da dakika, bunları görüyoruz. Örneğin burada altı saat kaldığını görüyorum. Bunu seçtim. Daha sonra ben bu proje için ne kadar harcadıysam onu giriyorum. Örneğin bir saat on beş dakika harcamış olalım. Araya iki nokta üst üste ekliyoruz. Daha sonra eğer bu etkinliğe ait bir açıklama eklemek istiyorsam açıklamamı ekliyorum ve kaydet kapat dediğim zaman artık benim listeme eklenmiş oluyor. Burada görüldüğü gibi ev inşaatı görevinde bir saat on beş dakika zaman harcamışım ve totalde de harcadığım zamanları listeliyorum. Burada gün olarak da bugün işlediğim için bu zamanı bugünün içinde listelendi. Gün olarak da değiştirebiliyorum. Örneğin bu projenin içine gittiğim zaman da, bu görevin içine gittiğim zaman da çalışma çizelgeleri tarafında bu göreve eklediğimi görüyorum. Ve bununla beraber biraz önce açıklama eklememiştim. Açıklama da ekleyebilirim buraya. Ve buradan da kaydedebilirim. Ve bir sonraki çalışma çizelgemi oluşturabilmek için de buradan da satır ekle diyerek hangi tarihte bu görevi yaptım. Örneğin üç Aralık iki bin yirmi beş tarihinde yapmış olalım bu görevi. Ve sadece kırk beş dakika harcamış olalım. Kaydettiğim zaman benzer şekilde bir çalışma çizelgemde eklenti olacak. Çarşamba günü kırk beş dakika eklediğim ve bu görevde olduğunu görüntüleyebiliyorum. Tekrar tekrar görev eklenmiyor. Bu görevin içindeki hangi gün ne kadar saat harcadıysam bu şekilde listeleniyor. Diğer yandan da bunları tabii ki hafta hafta olarak da değiştirebiliyorsunuz. Ve diğer çalışanların da çalışma çizelgelerini görüntüleyebiliyorsunuz. Örneğin tüm çalışma çizelgelerine geldiğim zaman diğer çalışma arkadaşlarım da hangi görevde ne kadar süre harcamış ve toplam saatlerine bunları da görüntüleyebiliyorum.
Raporlama tarafında ise proje, görev ya da personel bazında raporlamalar yapabiliyoruz. Örneğin projeye gelelim. Burada e, aylara göre ve toplam projelere göre bir e, grafik oluşturulmuş. Biz bu görevleri istediğimiz hangi nasıl bir grafik almak istiyorsak buna göre değiştirebiliyoruz. Örneğin çalışan ekleyelim burada. Bu projede, bu görevde hangi çalışanlar ne kadar zaman harcamış, hangi tarihte gibi raporlarımızı da çekebiliyoruz ve elektronik tabloya ekleyebiliyoruz. Elektronik tabloya eklediğimiz zaman da burada bize orada oluşturduğumuz grafik buraya geliyor olacak. Burası tabii ki hareketli bir tablo. Çalışmalar, çalışma çizelgelerine eklendikçe buradaki saatler, projeler değişecektir. Tekrar çalışma çizelgelerine döndüğümüzde raporlamada biraz önce projeye bakmıştık. Personele göre dediğimizde personeller ve aylara göre harcanan zamanlar var. Buradan ölçüler belirleyebiliriz. Ya da buradan artıya tıklayarak farklı birimler ekleme yapabiliyoruz. Benim çalışma çizelgeleriyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımızı takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.